Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Flame Big Six'i inceleyeceğiz. Ee, az, bundan önceki videoda toplu Beyblade alışveriş videosunda e, görmüştünüz. Yine bunu aldık arkadaşlar. E, mid-fake bir ürün Takara Tomy. E, açalım. Fazla bir ekstra söze gerek yok. Şöyle yapalım hemen. Şöyle. Benim bir sevdiğim Beyblade, yüksek bir Beyblade. Şöyle kutusunu çıkartalım bir açabilirsek. Şöyle çıkartalım hemen. Açalım. Hop. Düştük. Gerçekten yüksek bir Beyblade. Şöyle yapalım. Şöyle hemen Beyblade'imizin vidasını da takalım. Şöyle sıkalım. Tamam. Hemen performans ucunu da takalım şöyle. Evet, Beyblade'imiz hazır. Şöyle. Bakalım Beyblade'imizin gücü <laughs> ne kadar arkadaşlar. Hemen gücünü de ölçelim. Kimle kapıştıralım bunu? Mesela Sagittario ile kapıştıralım. E, Twisted Tempo ile kapıştıralım. E, başka kapıştırmaya gerek yok. Sadece dediğim gibi ölçmek için gücünü. Bakalım ne kadar güçlüymüş kendisi. Önce bir Twisted Tempo'muzu atalım. Sonra Flame Biceps'imizi atalım. Big Six. Hadi bakalım. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Sizin favoriniz hangi Beyblade? Yorumlarda da yazabilirsiniz. Bakalım. Sonuç ne olacak? Şu an Big Six bir darbe aldı ve dengesi iyice bozuldu. Ve evet, Tempo kazandı. Sagittario'yu atalım. Arkadaşlar. Şöyle yaptım. Flame Big Six. Onu da attım şöyle.
Bakalım sonuç ne olacak? Şu an alttan alttan vuruyor. Dengesi iyice bozuldu Big Six'in. Arkadaşlar bir tane de atak Beyblade ile deneyelim. O da Pegasus olsun. Pegasus bakalım Big Six'e karşı neler yapabilecek. Şöyle Big Six'e attım. Ardından Pegasus'u attım. Tabi kenara çarpmaktan anca ortaya gelebildik Pegasus'la. Bakalım darbeleri nasıl olacak? Sarsabilecek mi Big Six'i? Şu an baya bir sarstı Big Six'in dengesi iyice bozuldu. Bunları bir tur daha atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bu gerçekten güçlü bir Beyblade Pegasus. Atak Beyblade olarak. Çok saldırgan gerçekten Pegasus. Oo, güzel bir darbe. Oo. Gerçekten şu an etkili vurdu Pegasus. Ve Big Six'i devirmeyi başardı. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.